Beni ne zaman arayacak diye soranlara hemen cevap verelim. Burada özellikle çıkan ilk kartla birlikte değnek üçlüsü çıktı. Yakın geçmişte yaşanan durumlarla alakalı arada kalınmış durumlar, cesaret edilememiş durumlar, yani sürekli böyle bir şeyler hep bir hazırlık sürecinde kalmış, bir plan aşamasında kalmış, İlişkinizle ilgili sürekli bir şeyleri beklemeye almış, ertelemiş olabilirsiniz. Yani burada fırsatlar varsa yakalanamamış olabilir, değerlendirilememiş olabilir. Yani burada süreç içerisinde başlanan durumlarla birlikte böyle araya bazı mesafeler, durumlar girmiş burada beklenilmekten kaynaklı. Şu anki süreçte özellikle arayıp aramama durumuyla ilgili artık böyle bir şeyleri biraz daha bırakma aşamasında olabilir karşı taraf. Çünkü şu anki mevcut durumundan memnun değil. Burayla ilgili artık harekete geçmek istemiyor. Farklı şeyler yapmak istiyor olabilir. Yani ilişkiyle ilgili kafasında aslında tam olarak bir bitişi simgeliyor. Burada çünkü bunun temel sebeplerinden bir tanesi de sizin net duruşunuz, kararlı duruşunuz, ne istediğini bilen tavrınız. Bu da onda bayağı bir korku yaratmış, endişe yaratmış. Çünkü burada sizin net duruşunuz onda bir değişimi tetiklemesi gerekiyordu ve o değişim karşı tarafta mevcut değil. Tıpkı ilişkinin başındaki gibi bir şeyleri sürekli planlamada bırakıp bununla ilgili bir yol alamayıp sürekli böyle bir işte ertelemeyle yine bırakan tarafı ön planda. Yani ilişkiyle ilgili bir sorumluluk alma, bir şeyleri devam ettirme tarafı çok da görünür değil.